Çok açık bir şekilde mevcut yapının sürdürülemezliğidir, çöküşüdür. Buradan nasıl çıkacağız? Yani Gazze büyüdü, sıçradı, Türkiye'ye de yöneldi. P K K sahaya sürüldü. Tüm bunlara hazırlıklı olmamız gerekir mi, gerekmez mi? Böyle bir gerçeklik var mı, yok mu? Demin sen söyledin değil mi?
Evet.
Peki ne yapacağız o zaman? Ne yapacağız? Buna hazırlıklı olmak gerekir. Çok açık bir şekilde. Yani Sayın Cumhurbaşkanı, tabii tabii Sayın Cumhurbaşkanı'nın son iki konuşmasının içinde onun şifreleri var zaten.
Askeri anlamda bir hazırlıktan bahsediyorsunuz. Hı hı.
Hatta bir tanesini açık söyledi askeri olarak da. Değil mi?
Gerekse
Gerekirse dedi <clears throat> olarak da.
Diplomatik olarak da askeri olarak da ne yapabiliyorsak yapacağız.
Evet. Yapacağız. O var.
Kalbimizle, dilimizle, elimizle.
Tabii. Salı günü de Sayın Bahçeli'nin bence mükemmel bir konuşma yaptı. Yani her açıdan birçok insanın ciddi anlamda ayar çekti. Öyle milliyetçi geçinenler, maskeliler, bilmem neler. İşte Hamas nedir, o nedir falan. Bütün onları çok güzel net ortaya koydu. İki gündür de Sayın Cumhurbaşkanı da bunun altını çiziyor. Bu çok açık bir şekilde Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyinden başlayacağı ciddi anlamda terör koridoruna ilişkin hamleleri en önemli işin başlangıcı olacaktır kanaatim. Geriye dönük bakıldığında düzen değişiklikleri maalesef savaşsız olmamıştır. Öyledir. Ondan barış bekle, öbüründen işte destek bekle, öbürünün merhametine sığın. <clears throat> Oluyor mu? Birleşmiş Milletler'den ateşkes kararı çıkartamıyoruz. Avrupa Birliği ateşkes kararını reddetti ya da tavsiyesi. Guterres iki laf etti diye, yani bu işin bir mazisi vardır, yeni değildir falan dedi diye adamı ipe götürecekler neredeyse. Sonra da yanlış anlaşıldım dedi o da. Şimdi bütün bunlar gözümüzün önünde oluyor. Bu bir çöküş halidir. Yani insanlık çöküyor. Savaşsa savaş. Bu düzenden çıkması gerekiyorsa bu insanlığın insanlık adına, adalet adına, yeryüzüne bir huzuru getirebilmek adına zulmedenle savaşmak gerekiyor. Benim son birkaç gündür düşündüğüm budur. Yani zihnim başka bir şey çözüm yolu bulamıyor.
Peki e, hocam, Türkiye bir şekilde dahil olacak mı sizce bu savaşa?
Yani bu savaş, bu savaş onların kirli savaşını durdurmanın <coughs> karşılığıdır. Bu kirliliğin, bu alçaklığın. Ya şimdi şöyle bir cümle kuruyorsunuz değil mi? İstatistiğe döndü iş. on beş dakikada bir çocuk ölüyor.
Evet.
Bu ne demek? on beş dakikada bir çocuk ölüyor cümlesi insanlık yerle bir oluyor. İnsanlık ölmüştür. İnsanlığın sonu gelmiştir. Böyle giderse geleceği yoktur cümlesidir o. on beş dakikada bir çocuk ölüyor cümlesini böyle rahatla, rahatlıkla kurabilmek, bunu hazmedebilmek. Ya gerçekten ilginç varlıklarız yani insanlar olarak. Bazıları için söyleyeyim en azından. Bak, insan olmanın sınavı. Bunu duyup, bunu görüp, bunu yaşayıp da buna en ufak bir kayıtsızlık gösteren insanlık dışıdır. Çok açık.